Beşiktaş stoper transferi için çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Siyah-beyazlıların gündemine birçok isim gelmiş ancak hiçbiriyle anlaşma sağlanamamıştı. Kara Kartallar, Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda stoper bölgesini yerli bir isimle takviye etmeyi planlıyor. Siyah-beyazlılar, Kaan Ayhan transferinde mutlu sona ulaşamayınca, ibreyi Ozan Kabak'a çevirmiş durumda. Alman medyasına göre, Milli Yıldız için girişimde bulunan Beşiktaş, Schalke ile temas kurdu. Yıldız oyuncunun da, yeniden Süper Lig'e dönmeye sıcak baktığı aktarıldı. Ozan Kabak'ın Schalke ile sözleşmesi, 2024 yılında sona eriyor. Siyah-beyazlılar, 21 yaşındaki stoperi kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Alman medyasına göre, Ozan Kabak aynı zamanda Avrupa'nın radarında. 21 yaşındaki savunmacıyı, Torino, Rennes, Newcastle ve Leverkusen takımlarının da yakından takip ettiği iddia edildi. Ozan Kabak'ın güncel piyasa değeri, 25 milyon euro. Beşiktaş'ın istediği genç yıldız, 12 kez de A milli takım formasını giydi. Kara Kartallar'da, transfer gündemi, yerli pasaportuna sahip yurt dışındaki milli oyuncular. Bu bağlamda, Le Havre'de forma giyen, Umut Meraş ile ilgilenen Beşiktaş için, İtalyan basınından önemli bir haber geldi. Aktarılan bilgilere göre, Beşiktaş, Umut Meraş transferi için anlaşma sağladı. Sol bek arayışlarına hız veren Beşiktaş, aradığı ismi Fransa'da buldu. Yönetim, Le Havre'de forma giyen, 25 yaşındaki, başarılı savunma oyuncusu Umut Meraş için, 1,5 milyon euro isteyen Fransız ekibine, 1 milyon euroluk teklifini iletmişti. Le Havre düşünmek için süre isterken, İtalyan basınından, bugün iddialı bir açıklama geldi. Çizme basınında, Beşiktaş'ın milli oyuncuyla anlaştığı ileri sürüldü. Rudi Galetti, siyah-beyazlıların yıldız oyuncunun transferinde mutlu sona ulaştığını iddia etti. Galetti, yerli oyuncu arayışındaki Beşiktaş'ın, milli sol bek Umut Meraş'la anlaşma sağladığını ve transferin tamamlandığını duyurdu. Beşiktaş'ın Umut transferi için, Le Havre kulübüne, 1,3 milyon euro bonservis ödeyeceği belirtildi. Transfer politikasını kiralama ya da zorunlu satın alma maddesi gibi seçeneklerin üzerine kuran Beşiktaş yönetimi, Sergen Yalçın'ın talebi doğrultusunda hem savunmayı güçlendirmek hem de yerli oyuncular sayesinde kadroya esneklik kazandırmak için çalışmalarını sürdürüyor. Profesyonel kulüp kariyerinde 176 maçta şans bulan Umut Meraş, bu periyotta 5 gol atarken 7'de asist yaptı ve 12 gole direkt katkı verdi.